Merhaba arkadaşlar. Bir Hüseyin Gezer'le Hobi Saati programına hoş geldiniz. Bugün e, Polatlı'dayız. Ankara Polatlı. Ihlamur ağacının dibindeyiz. E, ıhlamur ağacına e, şekil budaması yapacağız. Aynı zamanda ürün de e, almayı düşünüyoruz. Gerçi on beş on altı yaş civarlarında bir ağaç. Belki yirmidir tam olarak e, şey yapmayayım. Zamanında hiç şekil budaması yapılmadığı için ağaç görüyorsunuz ekilmiş, çift gövde olarak büyümüş. Normal olarak tek gövde olması tercih edilen bir şey. Ha, belirli bir yükseklikten sonra e, bu çift gövde veya üç goble şeklini verebilirdik ama o da yapılmadığı için ağaç hem e, çift taraflı birbiri içerisine geçmiş, hem e, yanlara e, büyümesi gerekirken dikine büyümüş. E, biz bu dikine büyüyen ağacın içerisine girip çıkıp içerisinde biraz hava almasını sağlayacak budamalarımızı yapacağız. Gerekirse bayağı bir acımayacağız, keseceğiz. Biraz kızacaklar belki ama yapacak başka bir şey yok. Bir sonraki seneler en azından daha güzel ağaç gelişimini sağlayacak. Evet arkadaşlar, ıhlamur ağacının budamasını bitirdik. İçerisindeki kuruyan dalları da temizledik. Şöyle ortayı açtık. Rahatlıkla e, güneş alabileceği, yana doğru gelişebileceği bir duruma getirdik ağacı. Şöyle gördüğümüz zaman şu aşamada e, budama bitti. Bundan sonraki senelerde e, yavaş yavaş hem ürün hem şekil budaması tekrar devam eder ağaçların her zaman olduğu gibi. Bunu bitirmiş olduk. Yan tarafta iğde ağacımız var. İğde ağacımızda da e, çıkan obur dallar var. Obur dalları almamız lazım. Onları temizledikten sonra da İğde ağacında e, ürünleri de çok güzel olmuş maşallah. Yemeye başlayacağız. Kuruyan dalları temizledik. Obur dalları aldık şöyle.
Gövdeden çıkan. O dalları kestik hep böyle. Bunlar da pek ürün olmaz. Ağacın gelişimine şey yapar. Sonraki aşamada gördüğünüz gibi şöyle kabuklu bitler şey yapmış. Buna bir ilaç atmamız lazım. O da atıldıktan sonra ağacın ömrünü uzatırız. Şöyle yukarılara baktığımız zaman yukarılarından da e, kesmemiz gerekiyor. Çünkü çok dikine çıkmış ağaç. Gençleştirmek lazım. İçerisine çıkıp üst dallardan da biraz aldık mı bu iğde ağacında e, gençleştirmiş oluruz. Daha güzel ürünler verir. Daha iri ürün yapar. Bunları ayarladıktan sonra bir sonraki seneler daha güzel iğdeler yeriz. Çünkü şu anda şu boydaki iğne, iğde küçük. Ama biraz e, budama yaptıktan sonra bunlardaki iğdelerin daha büyük olduğunu göreceğiz. Evet, daha önceden bir kesim yapılmış. Biz onları ilaveten biraz detay e, kesimler yapacağız. Araları bulacağız. Bugünlük Polatlı'dan yaptığımız e, çekimimiz bu kadar. Sonraki e, videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.